Anne ya da anne adayıysanız, bir de bebeğiniz için alışveriş yapmak istiyorsanız bu fuar tam size göre. Anne Bebek Fuarı İstanbul Harbiye'de kapılarını açtı. Fuarda birbirinden ilginç ürünler görücüye çıktı.
Neler almaya geldiniz efendim?
Ya şu anlık bir e, test ediyoruz, bakalım neler var.
Pusete dönüşen otokoltuğu, organik kıyafetler. Bebeklere dair her şey Anne Bebek Fuarı'nda buluştu. Fuarın ilk gününe ilgi yoğundu.
Tulumlara bakıyoruz, zıbınlara bakıyoruz.
Ne alabildiniz?
Şimdilik battaniye aldık, zıbın aldık, çorap aldık.
Lütfi Kırdar Kongre ve Sergi Sarayı'nda başlayan fuarda birbirinden ilginç ürünler görücüye çıktı. İşte onlardan biri ninni makinesi. Çoğu anne bebeğini uyutamayınca hemen kurutma makinesine ya da elektrik süpürgesini çalıştırır. Ama artık buna gerek yok çünkü cep telefonuna indirebileceğiniz bir aplikasyonla bütün sesleri bebeğinize dinletmeniz mümkün.
Anne karnı sesleriyle oldukça benzeşik ve uyku problemi çeken çocuklarda anne karnı seslerini duydukları zaman sakinleşip uykuya geçmede oldukça rahatlayıp kolaylaşıyorlar.
Bu da elinde otokoltuğu taşımak istemeyen anne babalar için.
Tek bir hamleyle bebeğinizi hem yerde sürüp hem otomobilinizde araç koltuğu gibi taşıyabiliyorsunuz. Şu şekilde araç koltuğuna dönüşüyor.
Ve içinde hiçbir kimyasal madde olmayan tahta oyuncaklar.
Biz istiyoruz ki çocuklar küçüklüğünden, bir yaşından itibaren doğalla, ahşapla birlikte büyüsünler. Tamamen biz bunun için yeni ürünler tasarladık. Tamamen ahşap.
Ebeveynler alışveriş yaparken bazı çocuklar oyun oynadı, bazıları ise uykularına yenik düştü. Fuar pazar akşamına kadar açık olacak.
Ajans hafta sonunun bu kuşağını da noktaladık. Saat başına tekrar birlikteyiz.